Evet arkadaşlar, motorun rodaj bakımı yaklaşıyor. Şu an güneşten dolayı göremiyor olabilirsiniz. dört yüz kırk kilometrede. Ee, aynaları değiştirdim. Bu benim ikinci takım aynalar oldu. Şöyle göstereyim daha uzaktan, daha net. Şimdi ben bunları aldım. Ama öncesinde ben bir çift daha ayna almıştım. O aynalar da şöyle. Ee, bunu sipariş ettiğim satıcı deprem bölgesindeydi. Yani afet bölgesinden satıcıydı. Ben ucuna şöyle adaptör aldım. Netlerse. Bir de netleyebilse çok güzel olur. Yani uzatma adaptörü aldım. Şöyle duracaktı bunlar. Bir tutabilirsem oraya. Heh. Yani şöyle görüneceklerdi. Daha spor ve daha şey. Şuralarda bir yerde gözükeceklerdi. Bunlar zaten baştan sorunlu geldi. Ne gibi sorunla geldi? Şu dişler metrik on geldi. Metrik sekiz yaptırdık. Taktık işte, e, göstermedi ayna alanı küçük olduğu için. Sonra dedik ki boyunu biraz uzatabilirsek belki hani bir tık daha iyi gösterir, sorunu çözer. E, satıcı afet bölgesinden olduğu için ben de ısrarla göndermemek taraftarıydım. E, geri göndermeme, iade etmeme taraftarıydım. Israrla onunla ilgili çalışma yaptık. Hala onunla ilgili şeyi düşünüyorum çünkü o aynalar daha böyle kısa ve motorun görüntüsünü böyle şuralara falan geliyorlar. Daha spor gösteriyorlar, daha şekilli. E, rengiyle de uyumlu beyaz. Ama daha sonra ben e, malum sitelerden birinde gezerken bu mavi aynaları gördüm. Dedim ki benim motorumda mavi detaylar var. Şu sport yazısı gibi. İşte buradaki sport yazısı gibi. Elciklerim dedim mavi. Gerekirse dedim bu siyah bölümü de şey yaparız, boyarız beyaza. Hani burayı kapatır. Bu siyah kısmı da beyaza boyarız dedim. Aldım. E, lakin beyaza boyamaya da gerek kalmadı. Biraz böyle kaba kulak gibi göründü ama yine de görüntü güzel. Hani görüntünün şeyini geçtim. Evet, aynalar biraz daha böyle neredeyse farla aynı büyüklükte gibi gözüküyor. Ee, önden bakıldığında bu görüntünün şeyini geçtim. Aynalar hani işlevini tam olarak yerine getiriyor. Geniş ayna yüzeylerine sahip olduğu için hani herhangi bir görüşte bir sıkıntısı yok. Bayağı geniş bir ayna yüzeyi var. Oysa ki diğerinin ayna yüzeyiyle kıyaslarsak yani böyle arada büyük, bayağı büyük bir fark var arada. Bu küçük. Aslında bu daha spor duruyordu. Çok daha güzel duruyordu ama bunu çözemedik. Bunu bir kaynaklattıracağım, buradan parça taktıracağım. Çünkü bunun boyu yetiyor uzatma parçasıyla birlikte ama şu açılı demirin kısa olmasından kaynaklı. Yani şu mesafenin kısa olmasından kaynaklı. Bunlar hep içeride kalıyorlar, içeride bir yerde. Biraz daha dışarıya gelmesi lazım.
E, motorla ilgili olarak anlatacaklarıma sıra gelirsek, ya arkadaşlar nasıl söyleyeyim bilmiyorum ki. Şimdi sizi de sıkmak istemiyorum. Hep diyeceksiniz ki ya almışsın bir tane motor onu anlatıyorsun ama e, şimdi şöyle bir şey var. Ben bir dahaki sefere muhtemelen kampana frenli bir motor almayacağım. Çünkü şu görmüş olduğunuz vidayı sıkmaktan artık yoruldum çünkü. Nedenini de söyleyeyim. Al abi bak, daha iki gün önce sıktık. Yani ben bunu böyle gördüğüm zaman ben bisiklette de ayar oluyordum. Yani bu gidona ne kadar yaklaşıyorsa frenleriniz o kadar zayıf demektir. Bundan yoruldum. Ondan sonra e, daha bu motorun eksilerini söyleyeceğim burada. Hiç artısını söylemeyeceğim. Daha önceki videolarda hep övdük övdük övdük. Hep e, dezavantajlarını söyleyeceğim. Bir ikincisi, arka tekerleği küçük. Yani on inçlik bir motor bundan sonra düşünmüyorum. Mümkünse on üç, on dört, on iki olabilir. Yani en az on iki inç ön teker gibi bundan sonraki alacağım motor. Amortisör çok sert. Ee, ve ben bugün bir tane abimizi seyrettim. Şimdi siz hani böyle scooter inceleyen abilerin videolarını seyredip aa bak işte adam şu yola da çıktı, bu yola da çıktı, bak scooter'ı seksenlik yapmış gidiyor da işte bak ne güzel işte oralara buralara gidiliyormuş demek ki diyorsunuz ya. Şimdi o abimiz mavi bir motosikletle, mavi renkli bir scooter'la, elliden seksene yükseltilmiş bir scooter'la yaklaşık yetmiş beş kilometrelik bir yol gidecek. Şimdi o böyle binip rahat rahat gidiyor, anlatıyor giderken de. Şimdi buna e, bakıp da kendisini de öyle rahat rahat gideceğini düşünen arkadaşlar varsa ben şöyle bir şey söyleyeyim onlara. Şimdi o abimizin yanında çekim ekibi var. Ee, arkasında da iki adet motosiklet var. Yani o abimiz trafikte araçların sıkıştırması ya da araçların onunla uğraşması gibi bir dert yok. Çünkü üçlü motosiklet grubu olarak gidiyorlar. Yani öyle e, her YouTuber'ın anlattığı işte e, test yaptığı motosikleti, aa bak adam yolda ne kadar güzel gidiyor, elliyi seksenliğe çevirip demek ki biz de böyle rahat rahat gidebiliriz tarzında düşünüyorsanız size e, bunu söyleyeyim yani. Motosiklet burada duruyor. Burada ilerliyor hareket halinde. Arkasında iki arkadaş daha var. Hatta zaman zaman bir arkadaş geliyor, yandan çekimini falan yapıyor. Arada bir önüne geçiyorlar falan. Yani o e, YouTube'da izlediğiniz gibi elli C C'li seksene yükseltip de işte yetmiş beş seksen kilometre yol mesafe gideceksiniz. Öyle izlediğiniz gibi rahat olmuyor. Çünkü onların arkasında bir ekip var. Çekim ekibi. Ee, onlar diğer iki motosikletle gerekli olan müdahaleler yapılıyor zaten. Bu bir. Ee, bir ikincisi de Şimdi arkadaşlar benim boyum bir yetmiş sekiz. Bunu daha önce de söyledim. Ee, önceki videoları izlemeyen varsa söyleyeyim. Benim, e, bu motorda ayaklarım parmak ucundan topuklara kadar yere değiyor. Ama bir seksen, e, ve üzerinde, e, şeyde sorun olabileceğini düşünüyorum direksiyonda. Onun da sebebini söyleyeyim. Onun da sebebi şu açı. Bu biraz daha geride olabilirdi. Bu daha önde. İkinci sebebi de şöyle direksiyonu çevirirsem anlayacaksınız zaten. Yani anladığınız gibi. Çok uzun boylularda pek, e, rahat ettirmeyecek bir motosiklet. Koltuklardan yana benim bir sorunum yok. Ben bunları sadece ve sadece kediler bunları tırnaklasın diye üzerine taktım. Koltuklarından yana bir sıkıntım yok. Ama motosikletin şöyle söyleyeyim. Ee, en büyük eksisi, en büyük sıkıntısı benim için. Ee, diğer sürücüler bilmiyorum. Belki de benim kilomla alakalıdır. yetmiş dört kiloyum ve otuz beş ile bir şeyden geçtiğimde, e, mazgal kapağı olsun şu kadar asfaltın üstünde ya da içinde otuz beş ile oradan geçtiğimde arkadaş benim mabadımla böyle tenis topunu sektirir gibi sektiriyor koltuğun üstünde. En çok bundan şikayetçiyim. Frenlerin kampana olmasından şikayetçiyim. Ee, çünkü usandım artık o kampananın o somununu çevirmekten. Lastiğin küçük, amortisörün sert olmasından şikayetçiyim. Ön tarafla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Ee, daha başka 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 neyinden şikayetçiyim? Hani ilk zamanlar iyi, hoş, güzel anlamıyorsunuz ama şöyle bir yarım saat kırk beş dakikalık bir yolculuk yaptığınız zaman o elli C C'lik motorun sesi sizin kafanızı ütülüyor arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Ee, işçilik kalitesi görüyorsunuz. Buralarda ve buralarda. Ee, şöyle de bir durum var. Şimdi motoru yıkadığımız zaman gerçekleşiyor bu durum. Şimdi benzin istasyonuna gittiniz, motoru bir güzel yıkadınız, değil mi? Şimdi burayı açıyorsunuz abi yıkadıktan sonra. Şuralar köpük, su, köpük, su, buralar köpük, köpük, su, böyle buralar. Hatta bunun içine de arada bir köpük kaçmış oluyor. Yani bu buranın içerisine geliyor. Özellikle de şu kısım bol köpüklü, bol sulu oluyor. Ben yıkamadan önce buraya etrafına sünger tarzı bir şeyler, bez tarzı bir şeyler koyuyorum ki ne olur ne olmaz depoya karışmasın diye. Bu, bu kenarlar komple köpük, su, köpük, su, ne uyguladıysanız dışarıdan içeride de bu kenarlarda oluyor.
Ee, onun haricinde daha şöyle bir şey söyleyeyim. Yıkadıktan sonra şimdi bunun koltuk kılıfı, şu orijinal kılıfı su geçirmez olarak söylüyor sitesinde. Ama şurada bir arkadaş var. Bakın şurada bir dikiş midir bir şey var. Buradan motoru yıkıyorsunuz. Yaklaşık işte ben motorun diğer yerlerini kuruluyorum bezle. Ee, o süreç içerisinde hala buradan pıt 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 aşağıya su damlayıp duruyor. Yani motoru yıkadıktan yarım saat sonra bile burada aşağıya hala pıt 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 su damlıyor. E ben de o su damlama sorununu nasıl çözdüm? İşte burayı bir siliyorum bezle. Ondan sonra bir süre devam edeceği için o su damlaması. En son motorun şu alt kısımlarını, jantlarını ve şu varyatör kısmını, şu kısımları kuruladığım bezi ayağımın altına seriyorum abi buraya. Buraya seriyorum. O pıt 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 oraya damlamaya devam ediyor. Birkaç tur öyle attıktan sonra damlaması kesildiğini görünce o bezi de kaldırıyorum. Hem burası temiz kalıyor hem de onun damlaması bu da burayı bir daha tek, tekrardan kirletmemiş oluyor. Ee, tombul arkadaşlar bu motor. Şu kısım var ya. Ben bunu e, binanın içine sokuyorum. Oturduğum binanın içine. İş yerindeyken de iş yerinin otoparkında, yani kapalı alanda duruyor. Şu kısım çok tombul. Şu bölüm. Şöyle göstereyim hatta, geniş ve tombul. Ve üstünde bir de top case olunca şimdi bizim binanın giriş koridoru da dar. Yani insanlar şikayet etmiyorlar ama ben ister istemez kendi kendime takıntı yapıyorum. Bundan sonraki alacağım motorun şu kısmının dar olmasına dikkat edeceğim. Onu söyleyeyim. Şu kısmın biraz daha geride ve buranın biraz daha açık olmasına dikkat edeceğim. Ee, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra. Heh. Bundan sonraki motorum elli C C'lik de olsa kesinlikle ve kesinlikle karbüratörlü olacak. Enjeksiyonunu yükseltmenin maliyeti çok fazla oluyor. Onun dışında yani bağırıyor arkadaşlar. Uzun yolculukta o kafanızı ütülüyor. Hani ben bazı YouTuber'larda izliyordum işte. Adam yolculuk öncesinde kulağına tıkaç takıyor falan. Neden böyle bir şey yapıyor diyordum. Bağırıyor abi. Yarım saat kırk beş dakika sen bununla bir yol git. Hani motorun sesinden artık baş ağrısı yapıyor. Ee, bu motorun en belirgin ve en e, sizi memnun etmeyecek bölümü arka tekerin küçük ve amortisörlerin sert olmasıdır. Bundan sonraki motorum muhtemelen bilmiyorum nasıl olur ama ellilik alırsam muhtemelen karbüratörlü olur ya da yüz yirmi beşlik olur. Kup tarzı bir şey olur. Ha bir de şöyle bir şey var. Ya bu egzoz ısındıkça bir damla üstünde bir şey olmasın. Bazen kediler geliyor buraya. Park halindeyken, yani motor park halindeyken kediler buraya işaret bırakıyor. Sıvı. Ben de fark etmiyorum. Sonra motor çalıştığında, egzoz ısındığında buradan garip garip kokular geliyor.
<coughs> Siz de öyle bir şey yaşarsanız dikkat edin. Burada noktacıklı noktacıklı. Siz şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Yani kedici, kediciğin işaret attığı gibi, püskürttüğü gibi noktacıklı noktacıklı ısındıkça şey kalıyor, leke bırakıyor egzozun üstünde. Şimdi düşünüyorum, koltuğu yıkarken o iç kısım su köpük oluyorsa bu akünün burası da oluyor mudur, olmuyor mudur diye. Ama aküyle ilgili bir problem yaşamadığım için muhtemelen olmuyor diye düşünüyorum. <coughs> Bu alttaki sensörle ilgili bu motosiklette duymadım ama bu sensörün olduğu farklı motosikletlerde bir süre sonra o sensör iz bağladığı için, kurum bağladığı için işte e, enjeksiyon sistemi hata veriyor. Bir de şöyle bir şey var. Bu ben motoru aldığım gün, daha doğrusu alırken dikkat etmedim. Aldım, iki gün sonra fark ettim. Abi bu nedir Mondial? Bu nedir? Görüyor musunuz abi? Paslı burası ya. Bu pas ya. Bunun üstündeki pas. iki bin yirmi üç model motor satıyorsun Mondial sen. Yani ben sıfır bunu bayiden çıkardım. Eve geldiğimin ikinci günü fark ettim. Şimdiye kadar hiçbir videoda da, her videoda dile getireceğim dedim. Hep çoğunda da unuttum. Mondial bu nedir? iki bin yirmi üç model ürün satıyorsun. Bu nedir Mondial? Hadi bunları anladık kardeşim. Hadi bunları anladık. Hani buradaki işte birleşme noktalarındaki ıvırı zıvırı anladık. Tamam mı? Arkanın tek amortisör olmasını, lastik çapının küçük olmasını, naylon lastiklerle gelmesini anladık da ya Mondial bu nedir bu? Ha? Bu nedir? Ya bu bu belki yüzey pası, belki harbiden paslanmış bu. Yani bu hayati bir şey. Bu gerçekten paslıysa bu arka teker kopar gider yerinden. Mondial. Yani onun dışında, onun dışında ne söyleyeyim? Elcikleri böyle bir değiştirdik. Bu benim üçüncü takım elciğim. Çünkü bu şeyin gidonlarına bir türlü elcik uyduramıyoruz. Tamam mı? Gördüğünüz gibi oynuyor zaten, hareket ediyor. Bir türlü elcik uyduramıyoruz. Gümüş renkli olanlar vardı. Onun içindeki o gaz borusu farklı uzunlukta çıktı. Onları tök, söktük, taktık, değiştirdik. Ee, şunları en çok değiştirmek istiyorum. Gümüş rengi değil de farklı beyaz, siyah. Ama e, onunla ilgili henüz bir şey bulamadım. Çünkü şöyle bir şey var. Bunlar her ikisi de fren. Ee, ben alışveriş sitelerinde gezdiğim zaman fren ve debriyaj kolu olarak geliyor. Sanıyorum o da şu içerideki merkezlerle alakalı. Zaten e, aynanın bağlandığı yerle bu manetin bağlandığı yer aynı. Bu bu taraftan bağlanıyor. Ayna bağlantısı yukarı çıkıyor. Yani ikisi de tek e, ayrı nokta gibi gözüküyor ama ikisinde gidona bağlantısı tek bir yerden.
Onun dışında sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz yorumlarda. İşte son süratiyle ilgili birkaç soru vardı. Gerçi yorumlarda cevaplamıştım. Tekrardan söyleyeyim. kırk dört kırk beş. Daha ötesi yok. Benim motorumda hala limitör iptali gerçekleşmedi. Ee, dört yüz kırk kilometredeyim. Rodaj bakımına gideceğim. Rodaj bakımından sonra yakıt tüketimiyle ilgili ne değişecek? Onu da belki shorts yapar atarım. Onunla ilgili bir video da olabilir. Yani şu an oturduğum zaman şöyle görüyorum. Evet, aynaların, e, iç alanı büyük ama dışarısı da büyük olduğu için farla bir orantısızlık var ve köşeli. Bunlar yuvarlak hatlara sahip. Oysa ki benim seçtiğim beyaz aynalar, onlar köşeli hatlara sahipti. Yani şöyle tutarsak farla uyumunu anlarsınız herhalde. Şöyle bir alabilirsem elime. Motorun genel hatlarıyla ne kadar uyumlu olduğunu anlamışsınızdır. Şöyle bile tutsam anlarsınız. Ah. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, bazen şey bile düşünüyorum, hani ya ben bisikletten bu camiaya geçtim ama bisiklet camiasından, neyse şimdi şöyle dursun. Bisiklet camiasından bu tarafa geçtim. Aslında elektrikli bir şeyler bakıyordum. Elektriklilerin de sonra öğrendim ki bu bataryası ömrü bittiğinde batarya fiyatları yüz dolar, yüz elli dolar gibi fiyatlardan açılış yapıyorlar. Ondan da vazgeçtim. Geçenlerde arka tekerimin havası inmişti arkadaşlar. <coughs> Benzinciye gittiğinizde sizin de başınıza gelirse burada kilopascal cinsinden gösteriyor. iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş kilopascal olarak gösteriyor. Yani bunun P S I karşılığı otuz üç P S I'dir. otuz üç P S I ön, otuz üç P S I arka. Benzincilerde kilopascal olarak, e, gö-, göster, gösteriyor sanırım. Onlarda da kilopascal olarak gösteriyor. E, ben P S I değerini söylüyorum ve burada önemli bir not var. Maksimum iki yüz elli kilopascalı geçmemeli diyor. Yani bu şeyler hala üzerinde duruyor. Lütfen diyor kontrol edip temizlemeyi. Temizledim geçen hafta. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Bir de geçenlerde netlemedi. Yine gitti bu. Ee, bir videomda bahsetmiştim S J elli Cuba'nın. Arkadaşlar Cuba'nın S J ellisi ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, o bir kup motor.
Ve onda da şeyler e, ortaya çıkmaya başladı. Mesela Facebook grubuna girerseniz, Facebook grubunda zaten üç dört kişi var. Bir arkadaşım biri demiş ki motoru şasiye bağlayan civ-, saplama civatalarının daha sağlam olanlarıyla değişmesi. Ee, bir de o bu somunlar için yapışkan bir madde var. Birkaç tane şeyin o egzoz bölümündeki somunun o yapıştırıcı maddeyle kaplanıp öyle takılması gerektiğini söylüyorlar. Ee, ben scooter aldığım için böyle bir şeyle karşılaşmadım. Belki de Mondial aldığım için böyle bir şeyle karşılaşmadım. Yani şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. dört yüz kırk kilometre boyunca şunu söyleyebilirim. Hani ledlerimle ilgili bir sorun yaşamadım. Kontağı açtığınız zaman kısalar yanmaya başlıyor zaten. Gündüz aydınlatması da yanmaya başlıyor buralarda dahil. Uzunca bir süre yanmalarına rağmen çok şükür herhangi bir problem, patlama, çatlama, ledlerin bir sıkıntısı olmadı bana şu ana kadar. Motorla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sorular varsa, e, yorumlarda belirtiniz. Bir de son olarak bir tane arkadaş demişti ki, e, bunda trip olayı sorulmuştu. Trip yok arkadaş bunda. Bir arkadaşımız demişti ki Facebook grubunda uzun kısayı beş kere yaparsan trip gözükür demişti. Ama bilmiyorum ne kadar görüyor şu an. Güneşten dolayı gösteremeyeceğim ama biz onu denedik. beş kere uzun kısa uzun kısa yaptık. Trip aktif olur demişti ama aktif olmuyor. O da metre olarak gösteriyor. Son olarak bunu da eklemiş olayım. Sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı mutlu bayramlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.